Ben yokken Çilek'in dolabımı karıştırması yasak.
Çocuklar ne oluyorsunuz gene ha?
Aklımı yeni elbiseme taktı. Neymiş, hafta sonu onu giyecekmişmiş. Daha etiket üstünde, daha ben giymedim.
Allah Allah.
Kızım senin bir sürü elbisen var zaten. Ne oluyorsun?
Ama o elbiseden yok. O çok güzel.
Aa.
Ya bakın, nasıl olsa alışverişe çıkacağız. Sana da alırız kızım ha?
Ya baba almayacaksınız. Yani ne öyle kardeş kardeş aynı elbiseyi mi giyeceğiz?
Ay sanki aynı yerde giyeceğiz ha. Al elbiseni de başına çal.
Aa.
Bak sen Ceren'e, çileğimi nasıl da üzüyor. Evet, bakalım. Bu çileğin dolabı herhalde. Şimdi de Ceren'in dolabına bakalım. Evet. Hangisi acaba? Aa, üstünde etiketi duruyor demişti. Bu olmalı. Ay niye bu elbise için bu kadar kavga ediyorlar anlamadım. Hah. Aa. E bu defolu. Peri dükkanlarına bile güven olmuyor artık.
Çok özür dileriz Dudu Peri. Hemen yenisini gönderiyoruz.
Hah, bu iyiymiş işte.
Kızlar, yani siz kız kardeş misiniz yoksa düşman mısınız ya? Nedir alıp veremediğiniz?
Baba, bu arada odamızı da ayırsanız diyorum. Yani bize bir oda daha geliyor da.
Ay ben sanki bayılıyorum seninle aynı odada kalmaya.
Ya kızlar, ne oluyor size böyle her sabah ha? Yani evimizde üçüncü bir oda mı var? Eğer anlaşamıyorsunuz bu kadar, biriniz Cem'in odasına gidersiniz olur biter canım.
Asla. Ben baktım, ben baktım.
Allah Allah, kim geldi sabah sabah acaba?
Ah, Dudu Hanım teyze.
Günaydın Firuze.
Ay hoş geldiniz.
Günaydın.
Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay kızımı, torunlarımı çok özledim. Bir gidip göreyim dedim. Hafta sonundan hafta sonuna görüşüyoruz değil mi? Özlüyorum.
Haklısınız da anne, biliyorsunuz yani iş, ev, hiçbir yere çıkamıyoruz ki.
<laughs> Doğru, haklısınız. Çilek, bu sana.
Bana mı?
Niye ki? Doğum günü falan mı?
Abi hayır tabii ki.
Aa, annen neden durup dururken bana hediye aldın ki?
Ay içimden geldi öyle. <laughs> Ay ben sana kıyamam hiç. Sen yapsaydın yakalanırdın. Çaktırma.
Ay dün bir alışveriş merkezine gitmiştim. Ay bir de baktım vitrine gözüme takıldı. Çileğime çok yakışır rengi dedim. Tam da senin bedenin varmış. Hemen aldım.
Ablacığım bu elbise sana bir şey hatırlatıyor mu?
Ya anneanne inanmıyorum sana.
Aa, ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz?
Yoksa senin elbisene falan mı benziyor?
Sadece benziyor mu? Aynısı.
Ay, <laughs> ay yoksa çok istediğim bir şey mi almışım? Öyle bir şey seziyorum.
Anne, benimkini de Çilek'e verebilirsiniz. Yani ikiz gibi aynı elbise giyeceğimize ben hiç giymem daha iyi. Bravo anneanne, nokta atışı yaptın.
Ne atışı yapmışım?
on ikiden vurmak demek.
Ne yaptı bu kadın? Gitti Ceren'in dolabında bir elbise gördü, aynısından Çilek'e verdi. Ceren'in yüzü düştü filan. E bir haltlar karıştırdı gene ama. Aa.
Yeter artık ya, kendimden şüpheleniyorum. Çanta. Tamam. Bir daha da gelmem lazım.
Ay Cem hadi ama oğlum, bak kızlar kapıda kaldı.
Ya tamam geliyorum. Hadi hoşça kal anneanne. Görüşürüz baba.
Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Hadi diyor, güle güle.
Ha, anne bak bir dahaki sefere seni yemeğe bekliyoruz, tamam mı?
Davete ne gerek var? Burası kızımın evi. İstediğim zaman gelirim, istediğim zaman giderim.
Hah işte bu. Bak ne kadar sık gelirsen sana hatırlatmama gerek kalmaz. Ya çocuklar seni çok özlüyor.
Aman aman eksik olmasınlar. Ee, sen toplantına geç kalmıyor musun? Hadi oyalanma, hadi.
Tamam hemen gittim gidiyorum.
Canım madem toplantım var ben seni öpeyim gel.
Muah, muah, bir tanem. Ay, anne çok seviyorum ben, çok.
Canım hadi iyi şanslar. Güle güle.
Ay, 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 toplantısı varmış. Ne toplantısı ayol? Masa başında oturup çay kahve içiyorlar.
Ay anne ne istiyorsun benim bu kocamdan sen?
Ay hala ve hala kocanı şapşal buluyorum.
Ben de hala ve hala kocamı çok seviyorum.
Ay aşk senin gözünü kör etmiş. Ne yapsam bozamıyorum. İstesem bozarım da sihirle. Yani torunlarıma acıyorum. Çıkalım mı? Perihan bekliyor.
Tam da aklımdan bu geçiyordu. Firuzeciğim biz çıkıyoruz canım.
Aa tamam Betüş Hanım. Tutarım siz kalsaydınız hiç size biraz daha.
E, işimiz var.
E o zaman yolcu edeyim.
Sen ne haltlar karıştır?
Anne, Perihan teyze seni tembihlemedi mi? Ee, canım benim hadi görüşürüz. Kreşte bol şans sana.
Ben kreşe başlıyorum Dudu Allah. Bir hasar falan karıştırmıyorum. Babama söz verdim.
Hadi gidiyoruz, hoşça kalın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Hadi hoşça kal Firuzeciğim, görüşürüz. <laughs>